Utanarak, Allah'tan Rabbimden haya ederek de söylüyorum ki, gavurlardan fazla da Müslümanların evinde, evde kalma sorunu olmuştur. Gavurun kızı, Hristiyanın kızı evlenmediğinde kişisel hak, evlenmiyorsa evlenmiyor. Bana ne, zaten devlet bakıyor diye başından savuyor. Hacı efendilerin, hacı annelerin ya evde kalırsa diye korkusu var. Çünkü kendi evini otel gibi, kızını her an verebileceği, kurtulacağı, oğlunu evlendirip başka bir yere koyacağı özel otel gibi görüyor. Kalırsa, ev haline getirirse kızımız ne yaparız diye korkuyorlar. Bu cahiliye hastalığı gitmemiştir. O cahiliyeden diri diri gömdükleri kızların hesabını Rabbimiz soracağı gibi kıyamet günü ve izel mev'udetu suilet, diri diri evlere gömülmüş kızların da hesabı sorulacak kıyamet günü. Fazla mıydı bu diye muhakkak sorulacak.